Zil çaldı, ördek suya daldı. Çünkü enselen yerim. Hoş geldin baba.
Ne olan ikiniz birden kapının önünde? Bir yere mi çıkıyordunuz?
Yok, abim astral seyahate çıkıyordu da ben de onu gönderiyordum.
Ya.
<laughs>
Ulan bir günde doğru dürüst bir ortama geleyim şu eve be.
Yok baba ya.
Ne diyorsun ne? He?
Kızı saçmalıyor baba gene öyle kendi kendine yani. Yapar ya her zaman. <laughs>
3 kuruş maaş için bütün gün onun bunun ağız kokusunu çek. Sonra da gel evde bir alay serseri karşılasın seni. Vallahi ayaklarım geri geri gidiyor ama bir gün atlayacağım arabaya, süreceğim uzaklara, çekip gideceğim buralardan. Göreceksiniz.
Beni de götür kız baba. <laughs> Kaçalım buralardan, böyle bizi kimsenin tanımadığı yerlere gidelim. He?
Ulan bir de sen maytap geçip durma. Zaten cinlerim tepemde. Kodumu oturttururum vallahi. Kimse de tanıyamaz seni buralarda. Uç hadi git getir şu şişeyi hadi. Yürü.
İki lokma da size vereyim Samim Bey. Astral yolculuğa çıkacaksınız ya, yolluk olur.
Ne lan ikidir bu astral seyahat lafı dolanıyor evde? Bir otobüs şirketine falan işe mi girdin?
Yok baba ya. Öyle bir şey değil ki. Bu uzak doğu dövüş sanatlarıyla ilgili bir şey yani. O felsefeyle ilgili. Şimdi şöyle ki böyle ileri konsantrasyon durumunda kişi kendi kişiliğini bırakıp ruhuyla kendi iç dünyasında bir yolculuğa çıkıyor. <laughs>
Nasıl çıkıyorsun lan öyle kendi kendine yolculuğa? Bana bak lan. Sen esrar falan mı içiyorsun yoksa? Ninja olacağım derken keş mi olacaksın lan?
Yok baba ya. Ninja adam uzak durur öyle şeylerden. Hı?
Ay yok be Zekeriya, o dövüş salonunda bir tek kiremit kırmaya alıştı çocuk. Günde 5 tane kiremiti kırmazsa rahat etmiyor. <laughs> Hayır, başka bir kötü alışkanlığı olsa ben bilirim o zaman, kafasını ben kırarım. Az pilav koydum, hadi yavrum.
Tabii.
Yeter kız.
Afiyet şeker olsun Okşan Hanım, buyurun.
<laughs>
Ulan dilime tüküreyim Okşan dedim değil mi?
Ne oldu yavrucuğum?
Hiç.
Ay, ay Zekeriya. Ay nereden duymuşsa çocuk. Okşan diyor bana ya. Allah Allah.
Ne var kız desin. Senin adın Okşan değil mi? Hı?
Aa, nereden çıkarıyorsun Zekeriya? Ay ben kendimi bildim bileli benim adım Safiye.
Lan delirtme lan adamı. Senin kızlık adın Okşan Safiye Temizkök değil miydi?
Canım, o önceden öyleydi de hani sen sonradan şey ettin ya, unuttum ya ben o adımı.
O iş o zaman öyleydi. Gençlik işte. Yeni evliyken deli kıskançlığı vardı üzerimde. Herkes ananıza bakıyor zannederdim.
Bir arada adına taktıydım. Okşan adını kullanmayacağım dedim.
Biliyorum baba, bugün annem azıcık anlattıydı.
Aa, artık serbest ama çocuklar. Bundan böyle annenize Okşan diyebilirsiniz.
Lan sakın bana okşan falan demeyin ha. Şimdi sarhoş. Yarın sabah kalktığında okşan dediniz diye hepimizi bir güzel okşar.
Yok lan yok, ne içtik ki sarhoş olalım ya. O gençlikteydi dedik ya. Artık adın Okşan olsa ne yazar? Ornella Mutti olsa ne yazar? He?
<laughs> Şuradan az pilav ver bakalım Okşan Sultan. <laughs>
Okşan deme anneye. Geri zeka. Kırarım o tabağı kafanda.
Ya ne kızıyorsun anne ya? Yıllar sonra adına tekrar kavuştun işte. Bu ne şiddet, bu ne celal.
Ay sen de sus öyle. Faraşa atlı. Sümsük.
Safiye, ne biçim konuşuyorsun öyle çocuklarla?
Basbayağı söylüyorum işte. Demek artık hiçbir şey fark etmiyor Zekeriya Bey. Ha? <laughs> Adım Okşan da olsa, Ornella bilmem ne de olsa sizin için bir şey fark etmiyor. Tabii. Çünkü şimdi artık ben kocadım. Kim kocattı lan beni ha? Kim kocattı? Konuşsana ciğer suratlı. Ha? Kim kocattı beni?
Bana bak lan, sen ne biçim konuşuyorsun lan akşam akşam? Ağzımdan çıkanı kulağın duyuyor mu Safiye?
Benim kulağım duyacakları duydu Zekeriya. Bu isim yüzünden bu heriften 40 türlü sopa yedim ben ömrüm boyunca. Yok. Şimdi kocadım diye benim adımı, öz adımı bana iade edip lütfediyor. Ha? Menopoza 3 kala mı aklına geldi? Salak!
Ya anne babam öyle demek istemedi. Yani gençken yaptım bir eşeklik, şimdi pişmanım diyor, anladın mı?
Sus kız, sus! Sana da anlatacağım hakikatleri. Esasen senin adına da ben Binnaz koyacaktım. Ama bu balta oldu yine. Dokunmayın! Dokunmayın! Bu balta oldu yine. Tutturdu. Binnaz cilveli bir isim. O Binnaz isminde kızların sonunun ne olacağı belli olur diye. Lo saydım sana. Kafama kolonya şişesiyle böyle vura vura. Binnaz olmayacak işte. Sıdıka koyacağız onun adına diye tutturdu. Ömrümü çürüttün ulan! Ömrümü çürüttün!
Anne!
Ulan sana ben gençliğimi verdim. Puş! Yat ulan yere.
Çildirme lan karı gibi!
Yat.
Dilruba'm. <laughs> Aval aval bakma günlük, sana takma isimle seslendim. Meğer annemin Okşan diye bir başka ismi varmış. Bugün onu öğrendim. Babam engel olmasaymış bana da Binnaz ismini koyacakmış annem. Bak görüyorsun değil mi? İstediğimiz ismi kullanma hakkımız bile yok bizim. Ben sana bu konuda son derece özgürlükçü davranıyorum, dikkat ettiysen. <laughs> Neyse, biraz da Gonca Gül teyze, yani karşı komşumuzu anlatayım sana. Kendisi evimize ikişer dakikalık uğramalarıyla meşhur. Daha önce ocakta yemeği varken lafa dalarak iki ev yakmış. O yüzden artık temkinli davranıyor. Annemse gizli sadist olduğu için kadını yarım saat oturtmak için elinden geleni yapıyor. Yakında Gonca Gül teyze ile ilgili daha ayrıntılı bir rapor sunarım sana. Her gelişinde ocakta yemeğim var demesinden şüpheleniyorum. Aslında ocağa her yemek koyuşuna bize gelmesinden daha çok şüpheleniyorum. Bilinçaltında bizi pişirmek yahut yemek gibi bir düşüncesi olabilir. Onu gözlem altına alacağım bir süre. Dedikodu gibi bir maksadım yok. Tamamen bilimsel bir çalışma bu. Okşan'ın kızından Dilruba'ya sevgilerle.